Evet, bu arkadaşımızın define aradığını sanıyorsanız yanılıyorsunuz. İnternetten araştırdığı bir yöntemle aslında şu anda su arıyor. Elindeki bakır çubuklarla. Bakır mıydı onlar?
Bakır abi.
Birazdan suyu bulabiliriz. Aslında biz petrol bulmayı umuyorduk ama <laughs> su bulsak da olur. Var mı hocam bir şey?
Yok abi şu an için. Şimdi tarlayı şöyle bir gideceğim ya. Şurayı merak ettim. Oha, burada bir şey var ciddi, gördün mü şunu?
Ne? Abonelerim için çekmeye geliyorum. Güzelim çayı bıraktım orada.
Hadi bakalım. Bence ona bir bak.
Evet, burada bir dışkı var. Bu da buradaki meyveleri yiyen bir hayvanın dışkısı. Ayı olabilir mi bilemiyoruz. Umarız ayı yoktur. Oynuyor hocam.
Evet abi, ilginç bir şekilde oynuyor yani. Ben de ona kilitlendim şu an.
Bir daha geri gelsene. Aynı yerde olacak mı çok merak ettim. Psikolojik olarak yapmıyorsun değil mi?
Yok valla yani şey yapmıyorum. Ben yapmıyorum söyleyeyim yani. Şu hareketi ben yapmıyorum şu an.
Evroka diyebilir miyiz?
Yok, karşılıklı birleşmesi gerekiyor.
Şu aşağı doğru in, belki o birleşecek.
Şöyle birleşiyor abi. Şöyle dön ama bak bunu bilekten yapman gerekiyor. Yani elle yapılacak bir şey değil o hareket.
Değil.
Yani şöyle bir gideceğim. Dümdüz bir gideyim tarlada. Bir bakayım. Çünkü yüzeysel kesitleri bulun diyor önce.
Ne oluyor işte? Abi?
Vallahi ben yapmıyorum, yemin ederim bak.
Buğra şaka yapıyorsun.
Harbi yapmıyorum abi.
<laughs> Abi çok korkunç bir şey lan bu.
<laughs> Abi sen hemen bizim bahçeye gidip deniyoruz bunu.
Abi şaka gibi ya. Bir, bir tuhaf oldum yemin ederim. Bir daha deniyorum ya. Bak tam şurası. Aa. Ben yapmıyorum. Emin ol ben yapmıyorum yani.
Aynısını deneyeceğim birazdan valla.
Harbi ben yapmıyorum ve aynı noktada duruyor bak.